Böyle bir yükseklik. Çıkmaya devam edeceğiz. İhtiyar gelemiyor mu ihtiyar?
Abi yana durdum. Arabayı. Kekik bol. Ne yapak soruyor?
Abi yıkılmış ağaçlara doğru niye gidiyorsun abi?
Of! Ne bu ağaçlar be!
Görüyor.
Kütüklere bak. Allah vergisi ya. Allah Allah.
Ne olmuş abi o ağaçlara böyle sence?
Bunları yağmur köklerini gevşetmiş, rüzgar kar devirmiş. Benim izlenimlerim bu. Daha da verha yıkılanlar var. Kar yumuşatıyor kökünü. Rüzgar, fırtına, karın ağırlığı deviriyor.
Değil mi? Şunlara bak ya.
İnsanoğlu da çaresiz burada böyle kalmış. İnsanoğlunun çaresiz olduğu yerler buralar. Bunu anca helikopterlerle kaldırırsın. Yukarı gelir pat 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 der, kancayı da kan alır götürür. Başka türlü insanoğlu bunu buradan yok edemez.
Çürümüş ağaçlar değil mi? Yıkılmış, çürümüş.
Edemez abi ya. Yok öyle bir şey.
Yıllar, asırlar geçmiş.
Öyle bir güç yok tabii. Seneler hep. Vay be, içim cız etti abi ya.
Abi yapacak bir şey yok. Çukur çürümüş.
Servet yapıyor bu ya, servet.
Servet, evet evet.
Abi işte o kar bu ama boşa gitmiyor.
Abi doğanın doğayla mücadelesi işte.
Bunlar tekrar gübre olup ağaçlara vitamin veriyor.
Gübre oluyor. Evet.
Kendi kendini besliyor. Ama şu bir şey gördüm. Ağacından yeni bir fidan çıkmıyor.
Görüyor musun abi hayvanları?
Allah Allah, orayı nasıl geziyor?
Bak nerede geziyorlar, Allah Allah.
Biz gezemeyiz işte, o hayvan geziyor orada.
Abi burası bilmiyorum. Burası kır şu anda.
Gezit tepesi, bu tepe komple gezit abi.
Hangi tepe Gezi Tepesi abi? Oraya mı?
İşte buranın komple gezit.
Oraya mı çıkacağız şimdi?
Vallahi gelmişken buraya da çıkak.
Çıkak da o çok...
Ben bir daha çıkamam oraya.
Abi çok yüksek orası.
Orada mantılar neler var ama bilmiyorum.
Nasıl çıkacağız oraya?
Şöylesine çıkılır herhalde orada. Öyle gözüküyor.
Oradan mı çıkacağız bilmiyorum da.
Bakarız ya.
Aşağıdan gördüğümüz o ne? Burası şurası değil mi abi?
He, o şu çıplak tepeler, bir de şu şey işte.
Şurası oradan görüyoruz yeşillik alan değil mi?
He şimdi bak hanım oradan çıksın, telefon edelim. Oradan bak göreceğiz.
Abi bura 2000 rakımı geçti değil mi? Şu anda.
Var daha yeni gelmiş.
Bu çiçek ne geziyor burada? Böyle bir güzellik var abi burada.
At kuyruğu bu. At kuyruğu bu. Aşağıda dolu.
Doğada.
Bunu yiyorum ben bal gibi. İnan ki.
Abi böyle bir güzellik burası.
Ya bunu şeye de atsana abi YouTube'a. Benim izliyorum bilmem kim atmış göndermiş.